Kapı bir tane de yeşil çukurdan açılıyor.
Var.
Aa, belki var sağlı sollu.
Engin abi çukur da açılabilir.
Karakter.
Önde Engin abi.
Wolfteam, joyyamyamlar, Waterwolf, Kaymakam JY, 2010.
Yok ben
Fark etmez üst kodu ya da tapınak, depo kışla Safranbolu, saray üst kodu, elimde SL, dilimde bitmez Wolf Team'in öyküsü, akşam 5'te, mekanda online, mekanın adı gölge, askeri Marien, ilk slotta ulti, yanında Ece, ölüm oyunu, uyku, herkes bilir, en iyi harita burada üst kodu. Gözümde canlanır mazi, elverici SL'nin en iyi dostuydu HKMC, kurt görünüşü Pedro, Tıfıl ve bir zamanlar ETSR, eski dostlar TS, klan alım için gerekliydi çift STC ve ben Kaymakam JY, dilin dönmüyorsa bana kısaca JY de.